Arkadaşlar, bugün yeni videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Enes'le birlikte hayatta kalma Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımızda Enes var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar Enes de bayağıdır video gelmiyor tabii ki de. Biz de Enes'te karar aldık, attık. Enes'le video çekeceğiz.
Bundan sonra böyle.
Evet arkadaşlar, bayağıdır da yeni seri videosu atmıyordum arkadaşlar. Yeni serimiz dediğiniz yeni seri işte. Hatta Enes de bu seri.
Berat yoksa. Evet.
Enes kaç tane yünüm var?
Benim şu an bir tane yünüm var. Ama bir tane gri, bir tane beyaz. Berat, köy buldum.
Nerede? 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 Oh! Oh!
Berat, bu sefer aynı evde yaşayacağız ha.
Tamam. Oo kanka bak bu. Bak bu müthiş bak. Ben bu evi alıyorum abi. Bak ben bu evi çok sevdim bence yani.
Bekle, hangi ev geldi?
Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü Enes de güzel videomuz. Enes bot buldum lan.
Bekle.
Bot buldum.
Ne yapıldı?
Köylünün evinden bot buldum. Yok abi.
Tamam.
Arkadaşlar bu seride de köy bulduk. Allah'ım çok şükür. Arkadaşlar her seride köy buluyoruz. Biz neyiz ya? Her serimiz köyle geçti yalnız. Benim videolarımı izleyenler bilir arkadaşlar. Her serimiz köyde geçti yani.
Berat, küçük köylü buldum.
Evet.
Yerinde durmuyor lan.
Ya köylü çık lan önünden. Lan açılmıyor kapı. Ya salak köylü. Çık ya. Lan ben geçeceğim ilk. Ya bu salak köylü öl öl. Allah Allah.
Berat, demir, demir golemi buldum.
Demir golemi mi? Dur dur dur. Bunda da hiçbir şey yokmuş.
Bak şurada.
Dur.
Gel.
Aha aha gördüm. Lan kılıcımız yok ki oğlum. Demir golem. Keşke kılıcımız olsaydı ya. Yoksa şu ana kadar ölmüştü o.
Hayır. Kaç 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 kaç, demir goleme bulaştım.
Nasıl buldum? Eyvah Hasan eyvah.
Gelsene.
Dede.
Tamam. Geldi geldi. Geldi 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 geldi. Ben bu köyde lan.
<laughs> Arkadaşlar Enes'i koyulurken benim rahatlık şakam arkadaşlar. Birazdan ben de dalacağım da. Kendim zor tutuyorum.
Berat.
Öldün mü? Dikkat et. Aman diyeyim.
Evin içine girebiliyor mu lan bu?
Yok giremiyor. Ah! Aa bacağım. Demir golem abi. Ne? Abi abi Enes geliyor Enes. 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 Enes.
Berat. Ne oluyor oğlum?
Dur tutacağım onu. Tutacağım onu. Tutacağım. Aa, bana saldırmıyor. Bana, bana saldırmıyor. Ben vuracağım.
Vurma.
Vuruyorum. Oo, saldırıyormuş.
Uçurdu lan seni.
<laughs> Sen de vur, sen de vur. Saldırmıyor.
Aa!
<laughs> Dur ben kılıç yapıyorum. Dur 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 dur. Kılıç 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 kılıç. Dur Enes birazcık sabret.
Berat öleceğim.
Az kaldı dur. Ay.
Sabredemiyorum ki. Geldi geldi.
<laughs> Ay. Enes kılıçlar kılıç yapacağım. Yaptım. Gel lan buraya. Nerede nerede?
Arkamda geliyor geliyor geliyor.
Geliyorum, geldim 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 geldim. Aa! Al al vurdum vurdum vurdum. Bekle.
Bir daha vuramadım vuramadım.
Vurdum. Oh canı gitti. Çok gitti. Ölecek ölecek. Öldü öldü. Ölmüyor öldü. Attı. <laughs> Enes envanterimi alma, ayıp edersin. Enes dayan birazcık. Geliyorum.
Kanka ya neden öldüm?
Kanka dayan dayan. Geldim geldim. Lan benim o kadar canım vardı. Nasıl öldüm ya? Enes.
Vurdu kaçtı. Allah kahretsin. Ben neden vurdum?
Enes eve gir eve gir. Eve gir. Dur envanterimi almaya geldim. Lan niye alıyorsun envanterimi? At at.
Yanlışlıkla aldım.
At at at. Direkt her şeyi at. At at. At at. Kılıcı at kılıcı. Kılıcı at.
Bir uzaklaşık oğlum. Gel gel gel.
Lan bana ne bakıyorsun? Bana o moruk. Lan bana ne bakıyorsun? Lan ben ne yaptım?
Berat gel.
Enes yardım et, bu bana müsaade. Oğlum bak. Ben sen de yumruklusun diye ben de yumrukluyum lan. Adam aa! <laughs> Ölüyorum. Gel lan gel. Gel. Dur bekle lan. Gel oğlum Hasan abim bak. He ne oldu, eve giremiyorsun hadi bak he.
Berat bütün eşyalarım burada gel.
Gel hadi hadi bakayım. Hadi.
Berat kılıcın yok ki. Kılıcını ben almadım mı?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi lan. Geber lan. Lan oğlum bana Berat Ege Yıldız derler adam ol. Enes.
Berat kılıcı bul.
Vaa, ne oldu lan? Ver envanterimi.
Bekle al. Bak gerisi burada gel.
Nerede?
Bekle. Gerisi gel. Yanıma gel.
Lan mis gibi öldürdüm ha.
Aha bak burada.
Tamam eyvallah.
Anam.
Oh lan ellerimle öldürdüm lan demir golemi.
Lan canım kalmadı lan. Öldürdü beni ya. Dur ben şu ben bu evde doğmayı şey yapayım da. Abi,
Berat bana kılıç yapsın.
ne?
Bana kılıç yap.
Dur tamam. Birazcık ağaç top.
Berat, evet. Berat bu evde çok güzel uyulur gel.
Tamam. Ben şu inek koyunu aa, domuzları öldüreyim de geliyorum. Oh oh oh. Lan nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Benden kimse kaçamaz. Gel lan at sen de. At sen de gel. Of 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 of. Aha bu da gitti. İyi arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar bayağı acıkıyoruz ya. Hayatta kalmadıyız ya. Bu evleri lootladık arkadaşlar. Birazcık evleri lootlamanız lazım. Şart. Şimdi. Burada sandık yok. Lan hiçbir yerde sandık yok. Burada da yok. Burada yok. Çok güzel.
Buldum bayağı ekmek falan buldum.
İyi iyi. İyi iyi. Aşağı kadar uzanıyor lan bu köy. Bekleyin. Da. Dur bekleyin. Al lan ooo. Ben niye çıkamıyorum dur. Hı da. Ya çıkamıyorum ya.
Berat ne yapıyorsun?
Kaldım burada. Sen bir çıkın.
Berat tavuk falan buldum. Gel artık.
Ne?
Tavuk falan bayağı şey yem falan topladım oğlum gel artık.
Lan.
Öldüm.
Oo, çok sert şekilde yere çarptım.
Bekle geliyorum.
Tamam bekliyorum. Ben köydeyim. Oğlum.
Tam köye buldum. Bu ne lan? Bekle.
Ben evde evde neler varsa her şeyi topluyorum.
Ne lan? Tam dağ buldum.
Dağ mı buldun? Ben o dağ, oha dağa bak. Arkadaşlar e, abone olmayı, zilini açmayı unutmayın. Söylemiş miydim hiç hatırlamıyorum. Oo. Arkadaşlar bayağı heyecanlı geçti ya. <laughs> O inek. Akşam oluyor. He. Vah, vah. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel gel gel. Ulan bizim daha biz daha ağaç keseceğiz arkadaşlar, o var.
Berat bu arada ben çok güzel bir tane ev buldum. Gel istersen.
Neredesin? Bu.
Bekle. Buralarda değil. Bekle bakayım bu mu? Bu da olabilir. Bakıyorum. Evet bu Berat bu. Ama bir tek yatak gerekli.
Ben bu.
Benim eşyalarımı da eşyalarımı versene.
Ben dedik. Akşam oldu ve biz benim yapmam lazım. Köylücüğüm, kalkar mısın rica etsem? Heh, eyvallah. Ben yattım. Ha. Arkadaşlar ben yattım. Enes'i bekliyoruz. Yattın mı?
Hangi evde yatıyorsun?
Bir tane beyazlı evde. Rastgele evde yattım işte oğlum.
Neyse ben de uyuyorum şimdi. Yarın yaparız.
Yarın ağaç toplarız arkadaşlar. Güzel şeyler toplarız. Yat attık.
Bekle yatıyorum. Oo, sen burada mı yatıyorsun? Bekle. Oğlum hiçbir yerde mi yatak yok lan?
Harbi he. Ben zar zor buldum.
Allah. Bak en sevmediğim şey küçük zombi. Hiç sevmem.
Ne? Küçük zombi mi geldi? Arkadaşlar
Oy çoluma gel. Zombi ispeler.
ben yatıyorum vallahi. Hadi ya oğlum uyusana.
Kanka kapımı bir görsen.
<laughs> Ne var? Göremiyorum ki. Allah Hasan eyvah. Gitti gitti. Bayağı uzağa gitti. Oo. <laughs> Oo, işi zor desene. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Arkadaşlar.
Yok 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 hiçbir yerde. Öleceğim. Öldüm. Allah kahretsin.
Nasıl öldün? Oo Hasan eyvah. Eyvah Hasan eyvah. Aa, aa, aa.
Doğduğum yere bak. Allah kahretsin. Doğduğum yere bak.
Aa arkadaş. Arkadaşlar ben ne yapıyorum en azından?
Doğduğum yere bak. Allah kahretsin ya.
Ne oldu? İyi misin? <laughs> Arkadaşlar şimdilik.
Berat. Berat uyan uyan oğlum. Onların hepsini öldürmemiz lazım. Eşyalarımı alacağım ben.
Hop buraya gelsenize lan.
Hayır lan sen ölmeyecek bir de sen mi çıktın başıma ha? Kızım.
Oo sakin.
<laughs>
Tamam mı?
Arkadaşlar benim keyif değil de hem hem öldürmeye çalışıyorum.
Oğlum lan.
Gel gel vurdum. Gel okçu. Oy arkadaşlar tekneye bak. Aa! Oğlum çok sert vuruyor ya. Oo, öleceğim şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum dışarıda? Bu kötü savaş. <laughs>
Ya bir insanları neydi Allah kahretsin ya. Benim eşya...
Arkadaşlar Enes
Lan benim eşyalarım nerede oğlum ya? Ya otuz kişi geldi tek sonra.
hop moruk gelin lan. Gel gel bana gelin. Kapım açıktır.
Ya gel gel.
Kapım açıktır.
Bak adamlara ya. Can kızı.
Gelin.
Oğlum.
Uhu tuzağa bak. Uhu. Ya da şunu da kırayım. Gelin siz. Tamamen buraya gelin. Gel gel gel. Gel Hasan gel. Şak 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 şak. Enes bir oğlum ben çok iyiyim ya. Ben ne kadar tuzakçıyım arkadaşlar. Gel lan buraya gel oğlum. Gel gel. Gel Hasan gel. Enes ben bunları tuzağa düşürdüm burada. Oh oh Hasan oh. Al lan.
Berat.
Al lan. <laughs> Geberin lan.
Ya.
Hepiniz geberin oğlum. Oğlum sabah olmuyor ya.
Ya bu Berat sabah yaptın Allah rızası için.
Lan hile. Oğlum yapamıyorum ki. Bende komut var. Bende yok o komut.
Da. Oo, hepsini vurdum geliyorum.
Ben öldürdüm birkaçını da.
Kanka hepsi peşimde.
Ben birkaçını öldürdüm.
Hepsi, hepsi peşimde kanka.
Aha. Lan demir çıktı. O demir için değer mi?
Berat, Berat bu arada altın e, altın şeyli zombi buldum gördüm ben. Gel göstereyim.
Hop moruk. Sakin.
Berat acilen yanıma gel.
Kanka zombi öldürüyorum.
Altın şeyli. Berat yanıma gel. Acil yanıma gel.
Lan nasıl gelin benim kapıma dayandırıyor. Kapıma dayanmasaydınız.
Başlarım.
Heh heh. Keşke birazcık odunum olsaydı arkadaş. O da yok. Hiç yok zaten. Ya kardeşim.
Benim olsaydı
Bir gitsenize ya. Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Gidin insan yiyin.
köşe baş.
Siz de siz beyin.
Yok. Berat acil yanıma gel. Kanka çok acil. Ben, ben mi sana geleyim illa ya?
Ulan gelemiyorum ki şu zombi var. Al lan al. Aha öldürdüm. Hoş geldin.
Berat gel gel gel.
Nereye?
Bak altın zırh var.
Oo, Enes buraya getir. Bana getir bana. Gel bana getir. Lan <laughs> bana değil oraya.
Ya biraz tutsana.
Oğlum bana giydirecektin. Tam tersiydi. Ben öldürüyorum bunları.
Köşeye bağlıları.
Yaşa. <laughs>
Ben benim peşimde.
Oğlum ben öldürüyorum lan burada hepsini. Alın lan. Ay gel gel gel. Ulan ben çok rahatım arkadaş ya. Vay anasını.
Ya bu.
<laughs> Abi sabah olmuyor ki. Ben bin tane zombi öldürdüm şu anda. Şu, şu zombileri öldürürsek zaten arkadaşlar.
Berat neredeler lan onlar?
Enes ben öldürüyorum zaten. İki tanesini öldürdüm. Şunu da vur.
Vuramadım. Gel lan buraya. Gel oğlum. Gel oğlum.
Kardeş. Enes vur. Kapıyı açıyorum. Hop. Vuruk. Neyse öldürdün mü?
Hmm.
Gel.
Bekle geliyorum. Öldüreceğim onu. Berat tutsana onu orada. Tut onu orada.
Oo Hasan. İyi.
Berat ne yapıyor?
<laughs> Geberteceğim onu. Enes çıkıyorum dışarı lan. Enes eve gel Enes. Eve eve, eve gel eve. Gel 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 gel.
Yok.
Gel.
Savaşacağım.
Helal olsun. Arkadaşlar böyle merhamet görmediniz hayat. Lan adamın altın zırhı var.
Gel.
Ben de olsam ben de savaşırım. Neyse arkadaşlar ben bir şey diyemem. Karlar düşer. Enes savaşmaya devam mı?
Bekle uyuyacağım şimdi.
Huya huya hu. Aha sabah oluyor. İyi dışarı çıktığım zamanı var ya. Çok seviyorum.
Ben şimdi patladım. Bana dalıyor, bana dalıyor. Yatak yok mu?
Ne?
Köylüyüm ben, yatak yok mu?
Yok.
Aha buldum. Buldum, buldum. Berat uyuyor. Uyu, uyu, uyu.
Ne?
Uyu, uyu.
Ev. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Allah'ım. Gözyaşını seveyim. Bembeyaz olayım. Aha ben de yattım. Eyvahlar olsun. Yakınlarda canavar varmış. Hasanlar sakin olarım. Sabah oldu. Hadi siz güle güle. Kapıma dayanmasaydınız lan. Kapıma gelin. Hop. Gel. Gel Hasan gel. Oo sen ne diyorsun? Gel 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 gel. Hadi yanmanız gerekmiyor mu sizin ya? Evet. Yanın ya. Yanan gönlüm yansa da. Geber geber geber.
Aleykümselam.
Es.
Öldü mü?
Yok, öldüreceğim.
Kimi dövüyorsun lan?
Zombi.
Ha, afiyet olsun. Yardım edeyim mi?
Yok, gerek yok.
Tamam, ben de yardım edeyim.
Ha, öldü. İyi.
Ya birazcık bana da set ver.
İyi. Megaton'dan papya da var.
Lan örümcek kardeş. Hadi.
Berat, ikimizin de bakmadığı bir ev buldum galiba.
Sen, sen de bir git ya. Şurada bir ağaç kıracağız lan. Geber geber. Oğlum bak benim tekniklerim iyidir. Hop öl lan attık. Lan ölümsüz. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi biz iyi idare ettik. Çok şükür. Çok şükür. Yani benim bir set yapmam şart.
Devamı.
Oh.
Berat, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Acilen yemek bul, öldüm. Ölüyorum.
Niye?
Çok açım.
Afiyet.
Ölüyorum abi.
Nasıl ölüyorum? O kadar açsın ya.
Canım yerim.
Arkadaşlar yalnız bu video çok uzun oldu, haberiniz olsun. Neyse harbi lan bu video çok uzun oldu ha.
Hı.
Birazdan kapanış.
Uzun oldu.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi bizden bay bay.